Serhan Mert finansçı, o da kaçak. İstanbul'dan kaçanlardan. 35 yaşında, 34 yaşında bisiklet sahibi olup bu yolculuğa çıkmış. Ne zaman İstanbul'a döneceğini bilmiyor. Yaptığı işi de artık hatırlamıyor.
Ucu açık bir yolculuk planladım. Geri dönüşü ne zaman olacağı belli olmayan bir yolculuk. Kabaca birkaç yıl diye planladım ve bütün ekipmanımı alırken olabilecek en uzun ömürlü ekipmanları tercih ettim. Şu anda kafamdaki programda bir yıl boyunca Türkiye'yi gezmek var. Gidebildiğim her yeri gezmek var. Belki bunu 2 yıla yayabilirim. Ondan sonra da dünyayı gezmek var.
Bisiklet.
Evet.
İş hayatın?
Yok.
Yok. Ne iş yapıyordun daha önce?
Finans sektöründe çalışıyordum. En son raporlamacı olarak çalışıyordum. Bankaların raporları ve çağrı merkezi raporlarıyla alakalı bir işte çalışıyordum. Şu an hani onları artık böyle çok geride bıraktığım için artık ne iş yaptığımı bile hatırlamıyor durumdayım.
Mert arkasına bakmayan, sadece önündeki yaşamı takip etmeye, suyun aktığı yere gitmeye çalışan biri. Kısacası artık akıntıya karşı kürek çekmekten sıkılmış biri. Peki niye burada? Neden keçi çobanlığı yapıyor?
Biraz hayvanlarla bir arada olmak, biraz da doğayla baş başa kalmak. Temel amaç bu. Doğayla iç içe olmak.
31-35 yaşındasın. Daha önce hiç doğayla baş başa kalmadın mı?
Ne yazık ki hayır.